Merhabalar, ben Yunus. Bugün Hikem-i Ataiyye'den kendime on dördüncü hikmeti okuyacağım. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışacağım. Kim isterse benle beraber dinlesin. Önceki hikmetlere kıyasla biraz uzunca bir hikmet. O yüzden yavaş yavaş okumaya çalışacağım. Kainat bütünüyle karanlıktır. Külluhu zulmetün. Onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın onda zuhurudur. Eğer bir kimse kainatı görür de, kainata bakar da onda fihi veya yanında indehu veya ondan önce kablehu veya ondan sonra ba'dehu onu müşahede etmezse, evet, eğer bir kimse kainatı görür de, ra'e fiilini kullanıyor burada, bakar da sonra da müşahede diyor. Eğer bir kimse kainata bakar da onda veya yanında veya ondan önce veya ondan sonra onu müşahede etmezse hüve mevcut olan nurlardan payını alamamıştır. Ve marifet güneşleri eserlerin bulutları sebebiyle ondan perdelenmiştir, o kimseden. Marifet güneşleri dedi bak. Tevafuk etti dünkü konuya, değil mi? Her neyse. Evet, kainat bütünüyle karanlıktır. Onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın onda zuhurudur. Şimdi bu ifade ilk bakışta Ataullah İskenderi'nin o meşhur tartışma var ya, yani o meşhur tartışmada pozisyonunu gösteriyor gibi göründü bana, değil mi? Yani e, gözümüzün önündeki varlığın vücuda gelişini nasıl anlayacağız, nasıl yorumlayacağız şeklinde bir tartışma var malum. Özellikle tasavvuf özelinde iki meşhur ekol var Yunus, biliyorsun, bu la mevcude illahu versus la meşhude illahu diye. Şimdi burada kainat bütünüyle karanlıktır derken e, bu tartışmadaki yerini mi alıyor diye geldi hemen aklıma. E, yani çünkü biliyorsun bu vahdet-i vücut ekolüne göre işte ne bileyim, yani detaylara girmenin bir alemi yok da bu bu alemin aslı tek bir varlıktır. Tek hakiki e, varlıktır. O da vacibül vücuttur. Yani la mevcude illahu derken işte diğer ekole göre ise, yani la meşhude illahu, bu alemin aslı e, karanlıktır, yokluktur. Değil mi? Şimdi e, kainat bütünüyle karanlıktır. Onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın onda zuhurudur e, derken Kendini e, la meşhude illahu ekolünde konumlandırıyor olabilir. E, olabilir. Hmm, Gerçi yani bir dakika, bir Ataullah İskenderi on üçüncü yüzyılda yaşıyordu, değil mi ya? Ha, e, İmam Rabbani daha sonraydı. Evet, bak bu enteresan olabilir. Ha, hadi bakalım, şimdi onu bir kenara kaydedelim. Evet, bakacağız ona. Tamam. Evet, varlığı nasıl açıkladığına dair pozisyonunu ortaya koyuyor olabilir e, dedik. Ya buna sonra bakalım diyorum çünkü bu daha e, ne diyelim ilmi bir mesele ya. E, bu, buradaki gayemiz ise daha e, tefekkürle böyle kalbe, akla, ruha e, manalar e, çıkarmak. Onun e, arayışına girmeyelim şimdi diye burada kesiyorum. Ama bu tespiti yapmak önemli tabii, ben önemsiyorum. E, Şimdi biz iman yolculuğumuz açısından bakalım. Metnin devamında e, çünkü bizim için yeni olabilecek bir iki husus var gibi görünüyor. E, onlara bir bakalım istersen. Şimdi e, şöyle başlamıştık. Kainat bütünüyle karanlıktır. Onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın onda zuhurudur. Evet, devam ediyorum şimdi. Eğer bir kimse kainatı görür de onda veya yanında veya ondan önce veya ondan sonra onu müşahede etmezse mevcut nurdan, mevcut olan nurlardan payını alamamıştır. Mevcut olan nurlardan payını alamamıştır. Bu da güzel. E, tersinden de okunabilir bu cümle, değil mi? Yani kainat neden karanlık? E, onu onu müşahede etmezsen karanlık diyor gibi, değil mi? Yani bu alem sana karanlıksa e, kainattaki mevcut nurdan payını almamışsın demektir. Evet, güzel. Yani bildiğimiz bir hakikatin farklı bir ifadesi olmuş burada. Tamam. İş, e, şimdi oldu. E, bir daha okuyalım. Kainatı görür de bakar da onu müşahede etmezse mevcut olan nurlardan payını alamamıştır. Avazahu. Payını alamamıştır. Çok hoş. Yani ne demek istiyor? Nur dağıtılıyor. Nur mevcut bu alemde. Kime? İnsana. Yani onu alma potansiyeli olanlara o nuru görememek veya görmemek nurların yokluğundan değildir. Ya Alma potansiyelinin kabiliyete dönüşmemesindendir. Yani dolayısıyla orada tecelli eden esmayı ilahiyi bu kainatı var edenin fiillerini, özelliklerini, isimlerini, sıfatlarını okumaya kullanmadın e, demektir veya okuyamadın demektir. Şimdi bu yani bu biliyorsun Kur'an'ın hem çok hikmetli hem de e, çok rahmetli bir teklifidir de, değil mi? Aynı zamanda. Onlar e, dünyamıza geliyor. E, yani o Bismillah ve lehum ayunun la yubsirune biha. Gözleri var ama görmezler diyor ya Kur'an. Veya Allahu nuru semavati vel ard diyor mesela. Yani nur e, nuru bu bağlamda nasıl alalım? Hani anlamı sana görünür kılan şey diyelim ona. Eğer şuhut yoksa göremiyorsan, anlayamıyorsan nur sende pay haline gelmemiş demektir. Yine böyle daha önceden kendimize aldığımız bir dersi daha hatırlatıyor, değil mi? Hani gözlerini kapayan ne yapardı? Gözlerini kapayan kendine karanlık yapar, değil mi? Kendine gece yapar diyoruz ya. Onun da farklı bir ifadesi gibi burası. Şimdi e, güzel tüm bu perspektifle bir daha bakalım. E, kainat bütünüyle karanlıktır. Onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın onda zuhurudur. Ha, şimdi bu ilk cümlede tabii bu perspektifle e, başka bir yere oturdu. Zuhur yani e, herhangi bir şeyin benim ne diyelim ona müşahede edebileceğim hale gelmesi, görünebilirlik, tespit edilebilirlik, idrak edilebilirlik. İşte onu aydınlatan yalnızca Hakk'ın e, zuhurudur. Onda zuhurudur. Kainata bakar da onu e, müşahede etmezse bir kimse mevcut olan nurlardan payını alamamıştır. Mevcut nurlar. Mesela Rabbin der ki ben seni çok seviyorum der. Bu alemde her ne ki var ediyorsam seni sevdiğimi göstermek için der. Ben de aleme bakarım da bu sevgiyi göremezsem ya da e, görmezsem kendimi e, dolayısıyla sevilmeyen olarak değerlendiririm. E, Diyor ki Ataullah kendine bu alemi karanlık edersin, ızdırap içine sokarsın. E, e, ama öyle yani ben öyle görüyorum zaten veya göremiyorum dediğinizi e, dediğimde Ataullah diyor ki mevcut olan nurlardan payını alamamışsın. E, dolayısıyla karanlığı burada ışığın yokluğu e, değil de e, görünürlüğün senin açından imkansızlığı gibi e, tarif etmek lazım.
Ee, pekala neden peki? Yani onun da cevabı takip eden cümlede gelecek galiba ama şu ardı ardına kullandığı ifadeleri de mi e, gözden geçirsek? E, şunu diyorum yani bak, e, ne diyordu? E, heh, kainata bakar da onda, fihi veya yanında, indehu veya ondan önce, kablehu veya ondan sonra, ba'dehu onu müşahede etmezse. Onda, yanında, ondan önce, ondan sonra. Hmm. Hadi bakalım Yunus. <clears throat> Challenge. Neden böyle arka arkaya saydırdı bunları? Ev, ev, ev diyor aralarında da. Yani veya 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 diye. Evet. Kainata bakar da onda, yanında, ondan önce veya ondan sonra onu müşahede etmezse. Şöyle düşünebilir miyiz onu? Yani bu alemde sana Rabbini tanıtıracak nur her yerdedir. Yani istersen süreçleri tefekkürüne malzeme et. Yani kable ve bade. Ne demek süreci tefekkürüne malzeme etmek? Yani hakkı, hakikati, e, sebep sonuç zinciri arkasında görmeye çalış. Hiç fark etmez nurların e, müsebbibül esbabı nasıl da ortaya çıkardığını göreceksin. Yani korkma. Allahu nuru semavati vel ard. Onun nuru her yerdedir. Dal o sürece, e, bunu göreceksin. Ha yok, istersen eşyanın, olayın e, bizzat kendisini tefekkür etmek istiyorsan o da olur. Fihi ve indehu, içinde, yanında. Yani İster olayın bizzat kendisini çalış, ister o olayla birlikte var edilen hallere, duygulara, tepkilere bak, hiç fark etmez gibi anlıyorum onu şimdi. Bu kainatın sahibinin ismini okumaya perde olmaz. Yani hakikati senden gizlemez. Ee, Ya da şöyle mi diyelim, yani bu alem hakikati senden gizlemek için var edilmedi. Ya bu alem sana Rabbinin kendini tanıtması için var. Bunun için var edildi. Güzel. Yani bu alemde dolayısıyla rahmetli bir esneklik var, çeşitlilik var. Dolayısıyla ona giden, e, onu tanıyabileceğin e, sayısız güzergah var. E, Dolayısıyla her nereye yönelmek istiyorsan, her nerede hakkı sorgulamak istiyorsan korkma diyor gibi.
Güzel, yani böyle ardı ardına söyleyince bunları şu sorular geliyor tabii insanın e, dilinin ucuna. Yani vücuda geliş süreci çok mu karanlık görünüyor sana? Veya mesela ölümden sonrası çok mu karanlık görünüyor sana? Şu an içinde olduğun an çok mu karanlık görünüyor sana? E, dal ona, korkma. Onun nuru e, seni aydınlatacaktır gibi e, bir açıdan da yaklaşılabilir bu kable ba'de fihi indehu meselesine. Güzel, güzel. Güzel bir vaat bu bu arada, değil mi? Güzel bir iddia. Peki, peki ama yani madem öyle, madem öyle, madem bu alem bana her nereden yaklaşırsam yaklaşayım, Rabbimin kendisini tanıtmak için var. Ben niye göremiyorum? Veya nasıl oluyor da ne yapıyorum da e, kendime karanlık ediyorum sizin deyişinizle. Yani Kur'an'ın iddiasıyla bu parlak alemi. Diyor ki Ataullah kendine şöyle not almış. Marifet güneşleri Yunus eserlerin bulutları sebebiyle perdelenmiştir. Eserlerin bulutları. Suhubil eser. Bir önceki hikmette de varlıkların suretleri aynana yapışmışsa demişti. Şimdi ona eserlerin bulutları dedi. Eserlerin bulutları, yani marifet güneşini eserlerin bulutları perdeler. O yüzden diyor. Nur ve perde. Ya güzel. Aşina olduğumuz bir mana yine. Ee, benim de sürekli eşyanın fani yüzüne takılma dediğim şey sana. Yani insan ışığa aşık. Neden kendisini mahrum etmek istesin ki, değil mi, marifet güneşinden? Ee, istemli değil e, diye anlıyorum bunu burada. İsteyerek değil belki. Eğitimsizlikten, terbiye görmemişlikten. Bir de e, paradoks da var, değil mi burada? Şimdi yani iman eğitimi dediğimiz şey de tam olarak bu paradoksu çözmek için var zaten. Yani eserler, karşımda duran alem bir yandan hakkın esmasını gösterir, bir yandan perdeler.
İşte eee, şöyle anlıyorum ben. Yani bu paradoksa baş ederken Ataullah İskenderi, e, tabii bunun çeşitli yöntemleri var. E, bizim de kendimize göre birikimimiz var. E, bu- ama burada bak çok inceliği olan bir kelime yakalamış gibi geldi bana Ataullah İskenderi. Oradan kendimize bir ders çıkarabiliriz. Biz de bu kelimeyi ödünç alabiliriz. Bulut dedi. Bulut. Eserlerin bulutları. Ya buna şimdi incelikli diyorum şunun için. Ee, en hızlı yaptığı çağrışım şu, hatırlayacaksın, bu çok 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 evvelden e, belagat üzerine yaptığımız bir okuma vardı Yunus. Bu bulut meselesiyle ilgili. Hatırlıyor musun? Hani o bu, şey Kur'an'daki yağmur bahisleri hakkında. Hani Kur'an'da yağmurun yağdırılması ayetleri var ya, işte bazılarında mines sema diyordu hani. İşte bunu nasıl anlayacağız falan. İşte sema yönünden mi demektir, semanın cirminden mi demektir falan diye bir tartışma vardı orada. Ve meselenin künhüne vakıf olan müfessirler semanın ıtlak bırakılmış bir kavram olmasından ötürü e, bulut dahi semadandır diye bir okuma yapmışlardı, hatırlıyor musun? Bulut dahi semadandır. Bu ifadeyi hiç unutmuyorum. Çok güzel bir e, ifadeydi benim için. Bulut dahi semadandır. Şimdi bu söz bize ne söyler? Ben şu açıdan sevdim bunu. Şimdi bulut, buraya Ataullah'a geri dönelim. Bulut ışığı, e, bulut ışığı kesse dahi semadandır. Bulut güneşten gelen ışığı perdelese dahi hala göğün içindedir, semavidir. Perdeleyici olması onun semaya aitliğini e, bozmaz. Yani burası güzel, burası güzel. Perdeleyici olması onun semaya aitliğini bozmaz. Güzel, güzel, çok güzel, çok güzel. Perdeleyici olması onun semaya aitliğini bozmaz. Hani bu sürekli diyoruz ya, bu hem hem de mantığını kazanmamız gerekiyor diye. Ve hatta şimdi ne dedik? Hem hakkın esmasını gösterir hem hakkı perdeler. E, nasıl? Perdeleyici olması onun semaya aitliğini bozmaz. Uzay karanlık, değil mi? Güneşten gelen ışığı kıramadığı için. Şimdi e, diyor ki burada Ataullah, bu karşındaki eser alemi olmasa Yunus, e, sen karanlıkta kalırdın kardeşim.
O eserler, eserdeki izler, o izlerin işaret ettiği ünvanlar, isimler, o isimlerin gerektirdiği sıfatlar, o sıfatların gerektirdiği şuunat, o şuunatın gerektirdiği zat ve o zatın e, bu alemde e, işte zuhretmesi, e, zuhuru ve senin bu az önce saydığım merdivenlerle çıktığın mer e, işte hani marifet merdivenleri bu karşındaki alem sayesinde mümkün. Ha, eğer eğer bu atmosfer, o içindeki hava kesifleşirse canım kardeşim, bulut haline gelirse, yani nazar e, eşyada takılı kalırsa, onun eser olduğunu, eserdeki fiili, fiildeki ismi hakeza işte tanıma yolculuğuna çıkmazsa, o eser aynen bir bulut gibi marifet güneşini sana perdeler. O gökyüzü ışığı, güneş ışığını senin için algılanabilir, al, anlaşılabilir ve dünyanı aydınlatır kılmak için olan o gökyüzü e, kesifleşir, bulutlaşır ve güneşi sana perdeler. E sen de dersin ki bu alem çok karanlık dersin. E doğru. Doğru diyor Ataullah. Haklısın. Karanlıktır. Yalan demiyorsun. E, tecrüben bu çünkü. Kur'an diyor ki canım kardeşim, dağıt o bulutları. Karanlığın kaçınılmaz değil. Tamam. Perdeleyici olması onun semaya aitliğini bozmaz. Çok iyi ya. Çok beğendim. Karanlığın senin buluttan. Tamam. Saç o bulutları, ihtiyaç duyduğun güneşe kendini muhatap kıl. Çok beğendim ya Yunus. Tercih ettiği kelimeyi çok beğendim. Bulut. Yani hem hem de mantığının böyle zihnimize oturması için mükemmel bir metafor. Maşallah. Benden bugünlük bu kadar. Benimle beraber beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.